Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Barbara Leaf, TÜRKİYE'Yİ durdurmak için baskı yapıyoruz. Değerli izleyenler, A B D Dışişleri Bakanlığı bünyesindeki yetkililerden Barbara Leaf, A B D'nin Türkiye'nin Suriye'ye yeni bir operasyon düzenlemesini engellemek için baskı yaptığını söyledi. A B D Dışişleri Bakanlığı bünyesinde Orta Doğu ilişkilerinden sorumlu Bakan Yardımcısı Barbara Leaf, Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi'nde siyasetçilerin sorularını yanıtladı. Leaf, Türkiye hükümetine en üst seviyeden iki bin on dokuz yılının Ekim ayında imzalanan ve Suriye'nin kuzeyine yönelik askeri operasyon yapılmamasını belirten anlaşmaya saygı göstermesini bekliyoruz dedi. Leaf, biz onlara bu konuda baskı yapıyoruz diye de ekledi. A B D'li yetkili olası bir askeri operasyon bölgede yaşayanlar için bir felaket olur ve A B D önderliğindeki koalisyonun Suriye'de DAEŞ'le mücadelesine de zarar verir dedi. Son haftalarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Suriye'ye bir askeri operasyon düzenlenmesinin sinyalini vermiş, Tel Rıfat ve Menbiç bölgelerine yönelik bir operasyon düzenleneceği iddia edilmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.